Yalova sanayi kenti mi yoksa turizm şehri midir?
Turizm şehridir. Yani açık ve net bu zaten. Yani kışın e, kalabalık değil ama yazın inanılmaz bir kalabalık var. O yüzden termali olsun, Çınarcı olsun, turizm yani yeri.
Turizm şehri.
Turist şehri.
Kesinlikle turizm şehri.
Tabii ki de turizm şehri yani.
Bana kalırsa turizm şehri, termal var. Yani Araplar geliyor, İngilizler, Ruslar geliyor. Bir orası var yani. Onun haricinde fazla bir turistik şehrimiz değildir yani.
Sanayi kenti.
Yalova konumu itibariyle hem sanayi kenti olmaya müsait hem de turizm şehri olmaya müsait. İnşallah tabii ki turizm şehri olsa Yalova'da yaşayan bizler için daha iyi olur diye düşünüyoruz.
Benim fikrim sanayi kentidir. Tersaneler vesairelerin türü. Turizm olarak pek ben turizm şehri olduğunu düşünmüyorum.
Turizm şehri olabilmesi için böyle yoğun bir çalışma yok. Sanayi bölgesi olabilmesi için öyle bir çok büyük bir e, yığılma ve e, büyük bir çalışma yok. Orta hali gidiyor.
Hiçbiri değil.
Daha sanayi kenti diyeyim ben.
Yani ben ikisi de olduğunu düşünmüyorum. Ee, kötü değerlendirildiğini düşünüyorum. Normalde turizm kenti olabilecek bir e, lokasyona sahip. E, güzel, küçük bir şehir ama e, iyi değerlendirildiğini düşünmüyorum. E, sanayi olarak da aynı şekilde düşünüyorum. E, daha çok geliştirilmesinden yanayım.
Ya bence ikisi de değil. Çünkü ya ikisinden de biraz var ama Yalova genelde şey şehri gibi geliyor bana. Yoğun bir şehirden sonra buraya gelip böyle biraz kafa dinleme şehri gibi. Küçük tatlı bir yer çünkü.
Yani buralı değilim, bugün geldim ama gördüğüm kadarıyla sanayi değil.
Bence Yalova kimlik itibariyle ne sanayi kentidir ne de turizm kenti olabilmiş bir kenttir. Ee, kanımca ne yerel yönetim ne de genel e, iktidar Yalova için stratejik bir hedef, hedef belirlememiş.
Ee, nereden baktığınız önemli. Eğer termal tarafından bakarsanız turizm kenti, Çiftlikköy tarafından bakarsanız sanayi kenti.
Benim için, bizim için turizm bence.
Yalova maalesef tanımsız bir şehir. E, artan bir nüfus var. Nüfusun neden arttığı da belli değil. Çünkü iş sahası, çalışma alanları dar. E, turizm açısından da zayıf bir bölge. E, ne geçmişi var yeterince çok eskiye dayalı, ne de yeni yapılan müzeleri, e, sergi salonları yeterli. Bence tanımsız bir şehir. Bence kimliğini bulmaya, kimliğini arayan bir şehir.